Adana'da bir kişi kayınvalidesi ve baldızını öldürüp kayınbiraderinin eşini de yaraladıktan sonra silahla kafasına ateş ederek intihar etti. Olay Merkez Sarıçam ilçesine bağlı Akkuyu mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre üç çocuk babası Uğur Doğan bir süre önce eşi Rahime Yıldız'dan boşandı. Eşi Yıldız boşandıktan sonra annesi Şerife Yıldız'ın evine yerleşti. Dün öğle saatlerinde Doğan eski eşinin bulunduğu eve geldi. Doğan gelir gelmez kapıda ekmek yapan Şerife Yıldız, bir ay önce doktor olan kızı Sümeyye Yıldız ve kayınbiraderinin eşi Cennet Yıldız'ı ateş etti. Ekmek yapanlar arasında eşinin de olmasına rağmen Doğan ona ateş etmedi. Doğan daha sonra kendi kafasına ateş ederek intihar etti. Baldız, kayınvalide ve Doğan hayatını kaybetti. Olaydan sonra gelen sağlık ekipleri Cennet Yıldız'ı hastaneye kaldırdı. Polis de olay yerine gelerek inceleme başlattı.
Çocuğu vardı, ayrıldı üç ay önce. Ondan sonra da şimdi sindiremiyor.
Doğan'ın eşiyle boşanma sebebi olarak baldızı ve kayınvalidesini sorumlu tuttuğu için öldürdüğünü öne sürdü. Şerife Yıldız'ın kardeşi Zülfü Yıldırım, Uğur Doğan'ın hiçbir işi gücü yoktu. Geliyor burada ablam ve yeğenim ekmek yaparken onları öldürüyor. Kendi de içeride geberiyor diye konuştu.